Devam ki, devam ki.
Bir hata işlemekle günahkar.
Cuma akşamı da böyle olsun canlar. Herkese iyi akşamlar. Viskiden yüzlük devam ki.
Bir aşım yok, senden başka mekanım yok. Derdim var dünya
Oh be.
aşkımdan çok.
Çikolata.
İçtiğim her aşk meyinde.
Bir cuma akşamı da böyle olsun. Evde tost yaptım sucuklu. Bir yüzük. Yüzük viskiden devam ediyorum yine bu akşam. Ulan çarpsın yüzlük. Alemde tek yola devam, durmak yok ki. Herkese iyi akşamlar. Mutlu hafta sonları canlar. Kral Elmacı her zaman zirvede Kur'an çarpsın. Saygılar. Hepinizi seviyorum. Bu akşam da böyle olsun be.